Olay yerine geldim, olay yeri güvenliğini sağladım, kendi güvenliğimi sağladım, kendimi tanıttım, izin istedim. Ben ilk yardımcı Yonca Yavuz, izniniz olursa hastanıza müdahale etmek istiyorum. Bebeklerde bilinç değerlendirmesi topuklardan, eğer ayağında ayakkabı varsa avuç içinden yapılır. İyi misin, iyi misin, iyi misin diye bebeğe hem ağrılı hem de sözlü uyaran verdim. Bebekten tepki alamadım, bilinç yok ise sen kırmızılı 112'yi ara, bilinci kapalı bebek hasta, bana geri dön dedim. Bebeğin ağzının içini kontrol ediyorum. Eğer cisim varsa serçe parmağımla yanaktan yanağa süpürme hareketiyle çıkartıyorum. Cisim yoksa körlemesine dalış yapmıyorum. Bebeklerde başa hafif bir baş çene pozisyonu vermek gerekiyor. Genellikle 45 derecelik bir pozisyon bizim için yeterli. Eğer 45 derecelik pozisyonu nasıl ayarlayacağım diyorsanız bir havluyu katlayıp bebeğin omuzlarının altına koyduğunuzda hafif bir şekilde başı zaten geriye düşecektir. Bir elimi bebeğin alnına koydum. Diğer elimin iki parmağını çeneye yerleştirdim. Hafif bir 45 derecelik pozisyon verdim baş çene pozisyonunu. Bundan sonra yapacağım şey bak, dinle, hisset. Elimi göğüs kafesine yerleştirdim. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Bebeğin solunumu yoksa bu noktada yapacağım şey bebeğin hem burnunu hem de ağzını kendi ağzımın içine alacak şekilde iki kurtarıcı soluk vermek. Ve bu soluk verirken yarım ciğer dolusu soluk vermeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bebeğin burnunu ve ağzını ağzımın içine aldım. Bir soluk verdim, kalktım, bekledim. Bir soluk daha verdikten sonra kalp masajına geçeceğim. Bebeklerde kalp masajı nasıl yapılır? Meme ucuna, iki meme ucuna işaret parmağımı yerleştiriyorum. İşaret parmağımı yerleştirdikten sonra orta noktasına diğer kalp masajı yapacağım diğer elimin orta ve yüzük parmağını yerleştiriyorum ve dimdik olmasını sağlıyorum. Daha sonrasında 30 kalp masajına başlıyorum. Bu noktada elinizi arka tarafa koyabilir ya da baş kısmını tutabilirsiniz. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10V, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 dedim. Baş çene pozisyonu düzeltiyorum. 2 soluk veriyorum ve kalp masajına geri dönüyorum. Bu uygulamayı 30'a 2 olacak şekilde profesyonel sağlık ekipleri olay yerine gelene kadar, ben yani ilk yardımcı tükenene kadar ya da bebek kendine gelene kadar devam ediyorum.
Profesyonel sağlık ekipleri olay yerine gelene kadar eğer bebek kendine gelirse, bir tepki alırsam kaldığım yerde uygulamayı bırakıyorum. Hemen baş çene pozisyonu veriyorum ve 10 saniye bak, dinle, hisset yapıyorum. Bebeğin solunumunun olduğunu tespit ettikten sonra ikinci değerlendirmeye geçiyorum. Baş kısmından başlıyorum. Bebeğin tüm vücudunu elimle değerlendiriyorum. Eğer herhangi bir sorun, herhangi bir yaralanma, kanama saptamadıysam o zaman bebeğe koma pozisyonu vermem gerekecek. Bebeğin koma pozisyonu yetişkin ve çocuklardakinden farklıdır. Bebeğin koma pozisyonu annenin emzirme pozisyonudur. Elimi bebeğin boynunun altından geçiriyorum, kafayı sabitliyorum. Diğer elimi iki bacağın arasından geçiriyorum ve bebeği annenin emzirme pozisyonuna alıyorum. 2-3 dakikada bir yaşamsal bulgularını kontrol ediyorum.